Ve <coughs> pardon. Ve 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 biz acaba bugün ne gündeyiz? Bugün ne gündeyiz acaba? Bakabilir miyim? Bakacağım. Bakacağım da beni çok kasıyor. Abi oyun kasıyor. Tabletim kasıyor. <coughs> Abi bugün bir Nisan'mış ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Nisan'a özel Sprunki karakterlerini mahvedeceğiz arkadaşlar. Evet, böyle bir karar verdim. on beş dakikada hepsini yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar ama bayağı uzun sürer dersiniz. Tabii ki de uzun sürme, uzun sürecek mi arkadaşlar, çünkü animasyonlarını yapmayacağım arkadaşlar. İşte ve sizler arkadaşlar Scratch'ten bunların görünüşünü arkadaşlar mahvedeceğim valla. Amacım bu arkadaşlar. E, animasyonu şu andaki yapmayacağım. Sadece görünüşünü yapacağım arkadaşlar. Şimdi nasıl hazırsanız başlıyoruz. E, burada bu arada bir sürü karakterler var. Baksanıza bak, şunun hepsini yapacağım yani de. Yapabil yapamazsam bu bölümde e, şey bir bölüm bir bölüm iki diye bir şey yapacağım. Baksanıza burada bir sürü var. Bu arada bonus karakterler de var da. Onlar nerede lan, bakayım aşağıda. Bak bunlar buradalar da bunlardan yapamam ben, neyse. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ee, en sonunda şu ekranı falan falan yaparız. Ee, belki kim bilir ben bunu dışarı aktarırım da ben bunu paylaşacağım da. George mı Mojo ne oradan paylaşmam lazım ve onu nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. E, illa remix neyse arkadaşlar şimdi başlıyoruz ve <coughs> şimdi oyunumuza başlıyoruz. Nasıl, <laughs> şimdi mahv nasıl mahvedeceğiz? Lan ne yaptım? He, ha, galiba garip bir şey yaptım lan. Harbiden lan. Şunu ters döndürebiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu bu arada kullanışını biliyorum lan. Şurada bu arada sesleri de var arkadaşlar. Seslerini de mahvedeceğiz. Sadece görünüşlerini değil. Bak gördüğünüz gibi burada sesler var mesela. Şunu açayım. Bakayım. Ana sesim kısmı ama bir dakika ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Ha geliyor. Düzeldi tamam. Ha tam geliyor işte, duyduğunuz gibi arkadaşlar sesler geliyor. Şimdi ben bunun sesini mesini bozacağım arkadaşlar. İlk önce başlayalım. Ee, şimdi biz bunu ne yapabiliriz? İlk önce şunun bir dakika parçalarını parçalar ayıralım. Şimdi şöyle yapalım. Bunun şeye gitsin. Sonra şunun şeye gitsin. Topu şöyle gitsin valla. Şimdi şöyle karıştı valla. Rastgele yapıyorum. Rastgele şu an. Sonra şunu şöyle hoppa işte sonra böyle mahvedeceğiz. Amacımız mahvetmek arkadaşlar. Başka bir şey değil yani. Düzeltmek falan değil. Şunu mahvedelim. Sonra da ne yapalım biliyor musun? Şöyle bak her şeyini mahvedeceğim. Her şeyini mahvetmediğim bir şey kalmayacak. Ee, neyse şu kulaklıkları ellemeyelim. Ee, saçını da şöyle e, kafa yanlış yaptım pardon. Oha böyle durdu. Tamam lan böyle dursun. Elledim mi elledim. Sonra şöyle şey gözlere böyle pörtek gözü olsun. Ve karşınızda dünyanın en iyi oyunu. Dur bir dakika gül, gülümsemesini de arttıralım mı? Dur gülümsemesini arttıracağım. Ay yapamadım. Ana üzgün yaptım. Ah üzgün yaptım yanlışlıkla. Her şeyi yanlışlıkla yapıyorum ama neyse. Ve arkadaşlar bence oyunumuz nasıl oldu? Dur lan kulaklığını elleyelim biraz. Kulaklığı öyle de duruyor. Yapabilirsem tabii. Ee, sen e, ya da hiç ellemesek mi lan? Dur lan şu vücudunu da şöyle biraz tombiş olsun. Lan hiç yapalım neyse. Bir de konuşan yapalım mı? Dur lan. Hadi dur olmadı. Ha ekranı büyüttüm. Abi ekranı büyüttüm. Ben de saymıyorum. Allah ama hareket edemiyorum lan. Ha ha. Lan hareket edemiyorum. İmdat. İmdat tataya gidin. Ne oluyor lan abi? Aa oyunu bozdum. Ha. Tamam oldu galiba şimdi. Heh. Aa, hayır bu ekranı yapmayacağım ben. Ben bu ekranı yapmayacağım. Neyse şimdi diğerine geçeceğiz arkadaşlar. Ha nasıl silecektim. Dur silmeyeceğim. Şimdi no. Ha sesi yapmayı unuttuk. Ses yapalım dur. Şimdi arkadaşlar bunun sesini de kısacağız bu arada. Sesini ama bozacağız yani. Bakalım sesini nasıl yapabiliriz. Şimdi bakın izleyin. Sesi böyle.
Ama sesi gelmiyor ki, ses yüklenmiyor. Size işte bizim biz bunun sesini bozacağız şimdi. Bakın şimdi. Ses gelirse heh. Geldi şimdi, tamam. Oğlum kastığı için oluyor, neyse. Şimdi bunu robotlaştıralım. Bakın robotla yapalım nasıl olacak. Oğlum sese bakalım. Biraz sesli yapalım. Şöyle. Biraz yavaş yapalım. Bu arada çok kötü olacak da neyse. Sonra biraz da ses yapalım. Tamam, diğerine geçelim. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle. Şöyle. Ve böyle işte ve sesimiz böyle. Böyle işte, nasıl oldu? <laughs> Neyse, şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar ve ben bu arada bunu arkadaşlar oynayamıştım. Bayağı zor da neyse. Şu anda animasyonu yapmayacağım. Direkt sadece görünüşlerini yapacağım. Ya, görünüşleri şu anlık böyle olacak. Neyse. Şimdi şuna geçelim. Ready'mize geçelim ve şimdi sinirli olana e, bir de şöyle uzatmak için. Sonra şunu şöyle yapalım. İğneleri hop çok uzun. Ve bunu birazcık uzatalım ve hop daha uzun. Ve şunu da tabii ki de uzatacağız ve karşınıza dünyanın en iyi Reddy'si. <laughs> Oh, bozdu iyice, kafasına baksanıza. Sonra şunu birazcık daha sinirli yapalım. Sinirli ol. Yapamadım. Şunu ağzı çok küçük oğlum, yapamıyorum ki. Oğlum çok e, parmağım dev gibi var ya. Şu geri alma tuşu var bu arada. He tamam, yaptım. Yaptım şimdi. Şunu, şunu da şöyle gözleri açalım. Şöyle baksın, garip bir bakış yapsın. İşte Reddy'miz hazır mı? Şunu da sildim bence. Buna böyle kal kalması çirkin yapıyor ve işte karizmasına bakın şunun. Ve Reddy'miz böyle oldu arkadaşlar. Sesini de tabii unutmayalım. Şimdi şunun sesini de yapalım. Sese baksanıza bir. Sesi yüklenmiyor da neyse, sıkıntı değil yani de. Neyse şimdi şöyle. Ha oldu tamam. Şimdi hızlı yap, bunu hızlı yapalım. Ses bu arada hiç uyuşmayacaktı karakter, neyse. Bak hızlandı. Biraz daha hızlı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Oo oğlum böyle daha iyi oldu lan. Ters yapalım, biraz kötü olsun. Neyse tamam, böyle olsun. Sonra şunu şöyle, bunu da hızlı yapalım şöyle. <coughs> Şunu şöyle. Bu da böyle. Sonra bunu ters yapalım ve Reddy'miz iki dakikada hazır oldu. Aslında çok hızlı oldu. Baksanıza. Ve Reddy'miz de böyle oldu arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş mahvedeceğiz. İsimlerini hiç vallahi elemeyeceğim de sonra sana hallederiz. Ve şimdi cıl kırmızı mırlı kırlı şey geldik. Tepsi, kafasına tepsi olan. Çay tepsisiyle. Ta çay tepsili. Neyse. Şimdi bunun ne yapalım biliyor musunuz? Bunu birazcık şöyle uzatalım. Uza. Sonra şunu da şöyle uzat. Uza. E, yapamadım bir dakika. Yapamadım. Şöyle şunu da şöyle. Uza. Tamam, şimdi onu birazcık daha böyle yapalım. Tamam. Sonra da şöyle yapalım. Ee, şöyle gözlerini, suratlarını elleyelim. Şöyle. Elleyemiyorum bir dakika. Parçasını ellemem lazım da. Haydi ya, şu gölgeye geliyor. Gölgeyi kaldıralım bari. <laughs> Oha şuna bak oğlum, ne kadar garip oldu. Lan şöyle bak sen. Sen de şöyle yap. Sonra gözünü şöyle oynatalım. Böyle olsun. Senin gözün de böyle olsun. Oğlum bu ne, burada benzedi iyice. Neyse böyle olsun. Ve ya, karşınıza Culukur artık zeki değil. Bir dakika şunu da uzatalım. Şu ucunu da tabii ki de uzat. Uz silsek mi lan? Silelim tamam. Ve buna çay tepsisi Culukur diyorum. Culukur ve böyle mi oldu arkadaşlar? Sesini unutmayalım. Sesini nasıl oluyorsun biliyor musunuz? Sesi Hmm, yine robot mu yapsak? Dur bilemedim. Şu yumuşak sesi kısıyor tamamen galiba, anlamıyorum ki. Sesi yumuşat bir şey anlamadım. Neyse onu hiç anlamıyorum. Neyse. Ee, bir de slowet yapalım. Slowet yavaşlatalım. Bu arada yavaşlatırsak var ya arkadaşlar şeyle aynı olacak. Bak sesi şu an R T K ile aynı. R T K baksanıza bir. Sesi iyi dinleyin bakın. Sesi açacağım. Şöyle sesi açalım bakın şimdi iyi dinleyin. İyi dinleyin bakın arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar R T K P S ikide iki ile aynı arkadaşlar. <laughs> Çılıkır oha. Neyse şimdi bu da böyle olsun. Tabii kötü olması lazım. Robot. Robot her şeyi kötü yapıyor yani. Sesi her şeyi kötü yapıyor valla. Neyse şu an bunu da şöyle yapalım. Yavaşlat. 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 Tamam bunu da yapalım ve robot. Robot. Yani robot ve bu da hazır arkadaşlar ve bu da Cılıkır'ımız oldu. Cılıkır artık bir aptal oldu. Şimdi arkadaşlar robota geçiyoruz. Full bota geçiyoruz. Geçebilirsek kasıyor biraz. Onun bir sürü şey var lan. Ben bunun böyle daha tamamlanmamış e, güncellemeyi yaptım arkadaşlar. E, bu arada Scratch'te böyle dosya, dosyalarını indiriyoruz biz siteden ama neyse. Şimdi robotumuza geçtik. Biz robotu ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? E, ilk önce şunun sopasını bir güzel uzatacağım, olmadı. E, da dur lan bunu silelim tamam. Uzatmayalım artık bir şeyi. Şöyle kel bir robot olsun. Kel robot. Sonra şunu ekranı çıkaralım. Sonra şunu da çıkaralım. Onu, bunu, bu ne lan böyle çok çok daha tuhaf oldu. Neyse sonra şunu çıkarırsak. Sonra şunu şöyle çıkarırsak. Ee, sonra şunu çıkarırsak nasıl olacak? Çıkardım. Ana şu şurası kaldı. Ve karşınızda dur dakika şu kaldı. Heh tamam şimdi oldu ve karşınızda <laughs> kel kel robot işte kel robot da öyle arkadaşlar. Sesini de bozacağım. Bunun, bunun sesi gayet güzel aslında. Sonra şunun sesini de keselim. Şunun sesine baksanıza. Dur lan aa ses. Dur lan şöyle yavaşlatırsak aslında iyi olur. Şöyle hızlandıralım. Hızlandır. Şöyle biraz daha hızlandır. Biraz daha hızlandır. Hızlandırabiliyor muyuz? Biraz daha hızlandır. Acaba sonuna kadar hızlandırırsak nasıl olur? Ama bunun sınırı var bence. Hop. Uy. Hızlandır hızlandır hızlandır. Ulan bunun sesine bak. İyice hızlandırınca garip oluyor. Uy uy uy. Aslında hızlandırınca bir şey oluyor yani. Wow. Ha tamam. Oha. Ses baksanıza. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ne kadar iyi lan. Şuna şunu hızlandıralım tamamen. Hızlandır abicim hızlandır. Aa çok. Lan iki kez sıkınca bile yaklaşıyorum ya. Sonra şunu şöyle yap. Bunu da böyle yap. Bunu da yap. Bunu da yap. Ve bunu da yap. Ve bunu da yap. Daha fazla yapabiliyor muyuz? Heh şimdi oldu tamam. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. He burada şunu gösterelim ve karşınıza e, bir dakika yapamadım. Kel robot. Ben buna kel olan robot diyeceğim. Kel olan robot. Kel olan robot tamamen kel oldu. Baksanıza şimdi görünüşüne. Şuna bakın ya. Neyse şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Ee, ekrana. Abi şunu ellemekten bıktım. O, o oyunun içinden geçtim bu arada. Oyun içinden neyse geçtim. Neyse boş verin siz. Şimdi şu, şu yeşilliğe gelelim ve karşınıza şu yeşilliğe geçeceğiz. Ya yeter şuraya sıkılınca böyle oluyor.
Yeşilli. Hadi yeşilliğe geçelim. Şu wiener yalı, miner yalı, saçlı saçlı. Ve karşınızda bu. Evet, bunu şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu bu direkt şimdi. Bence aklınızdan geçeni yapacağım ben. Direkt bunu kel yapalım. Kel nasıl yapacağız ama bunu ya? Bunu parça parça yapmamız çok uzun sürer. Ee, şunu şöyle yapsak. Ee, abi bunun hepsini ellemek istiyorum. Yapamıyorum abi, ben bunu yapıyordum lan. Nasıl yapıyordum ben? Ben bunun saçını tamamen elliyordum he. Nasıl yapacağız lan abi? Yapamıyorum ya. Üü. Saçını elleyemiyorum bu arada, neyse. O zaman farklı bir şey yapalım. Şöyle gülümsemesi biraz arttıralım. Arttıralım. Hoppa. Şimdi gülümsemesini arttırdık. Sonra şunu getireceğiz, olmadı. Oh, bak şimdi yaptım abi. Saçını ellemek istemem ben bunu, saçını. Neyse. Şunu alabilirsem alamıyorum. Çok ince. He, şimdi oldu. Sonra şunu da getiremiyorum. Ha, çıldırmaya başladım. Yapamıyorum. Ha, başlayacağım. Ağzını gitsin ya. Şöyle baksın. <coughs> Yeşillemiş. Ben bunun ismini ne taksam acaba? Abi şu kel yapmak istiyorum ama bunun parçalarını ayırmak çok uzun sürecek. Ah, şöyle parça hepsini el elliyorduk ya, onu biliyorum ben. Neyse, yapacağız yapacağız. Şunu şöyle yapalım. Sonra şunu da şöyle yapalım. Kes abicim, kes kes kes. Ben bunu lanetli yapacağım. Başka bir şey istemiyorum valla. Al şu çiçeği. Şunu da al. Şunu unutma. Şu oyun yapımcısı nasıl yapmış lan karakterleri böyle. Bir sürü parça eklemiş ya adam. Adam kaç saatini almıştır acaba? Ama günlerini almıştır o kesin. Al şunu da. Şunu da al. Kel yaptım ve karşınıza kel olan her şeyi niye kel yapıyorum abi? Robotu böyle yaptım. Neyse, şunu da al. Şunu da al. Suratında biraz parçaları kaldı. Ve karşınızda kel. Kel. Bir de dur lan, şunu yapalım. Bak şimdi şimdi ne yapacağım. Dur, elleyemedim, yapamadım. Yani şunu şöyle ve gözleri de şöyle olsun. Oo, kafayı yedi. Dur şöyle gözlerini yapacağım. Ee, yapamıyorum he. Yaptım sonunda. Ve karşınızda kel olan, yine bir kel olan bir şey yaptım. Oğlum şunu güç. Bayağı iyi yaptım he. Ve şimdi sesini de biraz bozalım. E, sesini bozalım şöyle. Şimdi nasıl sesi e, sallama sesi geliyor da. Piş, piş, piş. Ha, gelmiyor ki, ses yüklenmiyor. Neyse, şimdi biz bunu ne yapabiliriz? Şimdi bu manyağın sesini ne yapabiliriz? Şöyle ters yaparsak nasıl olur acaba? Çok merak ettim. Bakayım. Fena değil. Robot yine ekleyelim. Tamam, böyle olsun. Saçı yok ama neyse. Sonra şunu ters yapalım, ters. Ters nerede? He, ters. Lan ters bu he burada. Sonra şöyle. Ve karşınızda. Bu da böyle bitti ve karşınızda arkadaşlar robot. Yani robot değil mi? Yine kel bir şey yaptım arkadaşlar ve kel böyle hayırlı uğurlu olsun. Neyse arkadaşlar. Şimdi kediye geçiyoruz ve gri, gri bir kediye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi acaba bunu ne yapabiliriz diye size göstereceğim. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz buna ne yapabiliriz? Hemen mahvedelim. Speedrun. Ee, bu kel olmasın. Tamam, kel olmasın hadi. Bunu ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle ters çeviriyor muyuz? Yapabiliyoruz.
Bakayım böyle nasıl oluyor. Oha abi, çok garip oluyor lan. Bir dakika, şöyle yapalım. Ve oha <laughs> var ya, garip bir şey döndü. İğneye döndü. Domuza döndü. Bu ne oğlum? <laughs> Tamam, bu iyi, süper oldu, süper. Sonra şunu şöyle yapalım. Sonra da bunu da böyle yapalım. Ee, şöyle gözünü ağzına alalım. Ağzı şöyle. Şöyle gülümsesin. Hoppa. Şöyle. Sonra şunu da şöyle yapalım. Aa, lan dur lan, yapamadım. Yapamadım lan. Heh, şöyle şöyle yapalım. Ve şöyle yapalım. Oy! <laughs> Çok garip bir şey oldu. Bu ne oğlum? Domuz gibi bir şey oldu artık. Kedi değil bu. Kedi değilsin sen artık. Neyse. Şimdi sesine geçelim arkadaşlar. Sesinde ne yapabiliriz düşünelim. Sesine bakalım. Dı dı. Tamam. Bu şimdi bunun sesini baya şöyle yapalım. Biraz daha sesli. Tamam ve son kez daha sesli. Tamam, bunu da hızlandıralım. Hızlı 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 hızlı. Dıt. Ama hızlı olunca da iyi oluyor. Tamam, böyle olsun. Aslında ses gayet iyi oldu da neyse, boş verin siz. Sesini arttır. Arttır. Arttır, arttır, arttır. Sonra şunu da yapalım. Şunu şöyle hızlandıralım. Hızlandır. Hızlandır. Ve bu da böyle oldu arkadaşlar. Ve buna da biz, ben buna domuz diyeceğim. Ve karşınızda domuz. Domuz. İneği, ineksimsi bir şey oldu. Neyse, şimdi arkadaşlar burada geçiyoruz ve bu da son olsun. E, bölüm ikisini yaparız tabi. Şimdi tam ya neyse, yarısını tamamladık Allah'tan. Şimdi burada geçtik. Şimdi burada ne yapalım? Kovasını kaldırırsak size ne olacağını gösterebilir miyim? Göstereyim bence. Şimdi şöyle yapalım hadi. Şimdi arkadaşlar bunun kovasının altında ne olduğunu gösteriyorum ve bunun kovasının altında bir iğne var. Evet, bunu saklıyor. Evet, kovasına artık güle güle diyoruz. Kovasını ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle ters çevirin. Şöyle yap. Çok garip bir şey yapacağım bu arada. Bu kaliteli olacak biraz. Sonra şunu şöyle büyütebilir miyiz? Dur, yapamadım. Sonra şöyle yapamıyorum. Şu yapamıyorum, sinirleniyorum. Heh, şöyle. Hoppa, şimdi şunu şöyle çevirebiliyor muyuz? E, bunu çeviriyorduk biz. Nasıl yapıyorduk? Şöyle bir şey yapıyorduk. Yapamıyorum, bir dakika. Şu ne işe yarıyor? He, bu böyle yapıyormuş, neyse. Sonra bunun böyle kovasının içinde olsun mu? Tamam. Ve kovasının içinde olan artık kovasını saklamıyor. Şöyle iğne, iğnesini uzatalım abi. Yanlış yaptım, bir dakika. Ana, yanlışlıkla tıkladım. Heh. Yine şöyle yapalım, tamam. Şunun iğnesini de uzatalım mı? Uzatalım uzatalım. Ayıp olmasın şimdi. Şunun iğnesini hop uzatalım ve şöyle olsun işte. Manyak bir şey oldu. Sonra artık gözlerim şapşalca olmasın. Şöyle bir önümüze baksın. Ee, dur yapamadım. Tam ön yapamadım. Abi parmağımdan çok göremiyorum ki, çok zor. Şöyle yapabilirsem. Aa, yaptım galiba. Yaptım mı? Bir dakika, şunu diğerini de şöyle yapalım. Şöyle ee, biraz idare eder. Neyse, şimdi sesine geçelim ve sesi böyle mi? Sesi kova sesli. Kova sesi var. Şimdi bu sesi ne yapalım biliyor musunuz? Eee şunu yavaşlatırsak aslında bayağı iyi olur bak. Sesini. Oo, abi bayağı iyi oldu he. Neyse şöyle. Tamam şöyle. Robot. Ve evet. Aa, şurada var ya, ismi baksanıza, Goofy ah diye bir şey diyor. <laughs> Bir ay neyse. Şöyle yavaşlat.
Sonra şunu da yavaşlat. Sonra şunu şöyle yap ve hazır. Size karşınızda arkadaşlar. Ben buna ne diyeyim biliyor musunuz? Artık iğnesini saklamayan bulut diyorum ve arkadaşlar sonunda hazır. Neyse arkadaşlar. Burada bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Bölüm ikisini yapacağım. Bunun geri kalanını şu an bu videoda yapamam. Vallahi iyi, bayağı iyisini yaptık. Neyse arkadaşlar. Tek yapacağınız şey abone olmayı, like arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Siz benden daha iyi editör olursunuz. Zaten ben e, iyi yapmaya çalışmıyorum. Ben sana saçma bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Anladınız mı? Ha bu arada ben bunu kaydedeceğim arkadaşlar. Onu unutmadan ve neyse. Bölüm ikisini yapacağım lan ben bunu.